Evet, ikinci günümüzde de Derya yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı hanımlar. Buyursunlar, alın lütfen tahtalarınızı ve yazınız puanlarınızı. Yine sizden hakkaniyet duygunuzu öne çıkarmanızı rica edeceğiz. Her gün olduğu gibi. Yediklerinize, beğendiklerinize, beğenmediklerinize göre iyi ölçüp biçip tartın lütfen. Adilane puanlar bekliyoruz. Her gün için bekliyoruz bunu. Sadece bugüne özel değil. Dün de söylemiştim. Bakalım nasıl olacak puanlar. Yazdı mı herkes?
Herkes yazdı.
Emin mi herkes? Sonra Kadriye Hanım'ın yaşadığını siz de yaşamayın, pişman olmayın.
Evet.
Değil mi Derya?
Evet. Yani annem annem dün çok kötüydü.
Kayınvalidem bugün üzgün.
Hatta ben de şey yaptım. Hani neden? Hani zaten mutfakta bir hani yanan bir şey olmadığı sürece.
Valla mutfakta da dedi Derya, yani az vermiş, kızdım dedi.
Evet.
Değiştirmek isteyen var mı puanını? Herkes emin mi? Peki o zaman Şengül Hanım'ın puanıyla başlayacağız.
Anneme kızıp şey yapmayın. Beni değerlendirin. Benim soframda.
Buyurun Şengül Hanım, şimdi açın ve söyleyin lütfen puanınızı.
Benim puanım beş.
Beğendin, en çok da siz beğenmiştiniz.
Vallahi beğendiğime verdim yani. Çorbayı beğenmedim yani.
Bir neye verdiniz beş puan? Hani zaten üçten başlıyor ya.
Vallahi balığa verdim. Balığı çok sevdim.
Valla. Tamam.
Yeşilliğini ben seviyorum verdim. Bir de böreğine verdim yani.
Başka?
Sadece bıçaklar aşağı inmemişti, o kadar. Tabağın kenarında. O da benim hatamdı zaten.
Öyle mi?
Evet.
Tuzluk yoktu, peçete yoktu ekmekliğin altında.
Hayır, hepsi vardı. Oradaydı ekmeklik.
Yani hayır hayır ekmeklerin altında peçete yoktu, tuzluk yoktu, e, servis geç geldi. Yani bunlar hep artı getiriyor.
Ama Şengül Hanım'ın puanını şu an konuştuğumuz için tekrar soracağım. Hani tatlıyı da beğendiniz aslında, beğenmediniz mi?
Tatlı, tatlıyı da beğendim ama ne bileyim.
E tamam ama. Ama puan verdiğiniz şeyleri sayarken tatlıyı söylemediniz. Balığına verdim dediniz, yeşilliğine dediniz, bir de neye dediniz?
Yani benim yaşadığım pişmanlığı
Böreğe.
Böreğe. E nerede tatlının puanı?
yaşayacaksınız.
Onu unuttunuz.
Vallahi bilmiyorum. Öyle geldi içimden.
İçinizden.
İçinizden.
Eline emeğine sağlık.
Yani biz ben ben ilk başta dedim ki biz gelinler yarışıyor, kayınvalideler değil yani.
Kötü. Ben senden bir şeyim yok yani.
Birbirimize şey olarak, zıt olarak yani puan puan düşürmeyelim.
Hayır.
Günah yazık, onlara yazık.
Hayır tabii ki ben gelin için senden bir şey yok.
Yani eziyetli.
Yani
Bak durumunu da
Yani.
masam, masam beşlik bir masa değildi.
anlattım ben.
Kabul etmedim. Etmiyorum da.
Peki Ayşe Hanım'ın da puanını göreceğiz.
Değildi.
Buyurun Ayşe Hanım.
Benim puanım dört.
Ne yaptınız ya?
Biz o kadar yemekleri yetiştirdik ya. Peki ben şimdi size dört versem,
Yetiş, yetiştirmek.
O kadar dediğiniz aynı çeşit.
ben size üç versem olur mu sence?
Sen kendi şeyine göre değerlendireceksin.
Nasıl? Yok.
Yemeği tadacaksın, değerlendireceksin.
O zaman ben sana bak üç kullanmadım, üç kullanacağım sana. Olur mu?
Aa, olmaz öyle şey.
Olur mu gelinin yetiştirdiği halde?
Öyle olur mu?
Kadın o kadar kız eziyet gördüğü
Tamam, yetiş, yetiş,
Ama ben gelinim o kadar yetiştirdiği halde
halde ben kalkıp üç versem
yet,
sen verebildin.
olur mu?
yetiştirdiği halde diye bir şey yok.
Neden itiraz ediyorsun?
Yemeklerin tadına göre burada değerlendiriyoruz.
Dün ben itiraz bile edemedim.
Ona göre şey yapıyoruz.
Bence bu
Ama siz dün de mesela çok
O zaman
bence bu hiç adaletli
beğendiniz, beş verdiniz.
Çok beğenmedim Zuhal Hanım.
olmadı.
Hayır dün beğendiniz, bayağı beğen, bugüne göre daha fazla beğendiniz.
Şey, dün ana yemeğini beğenmiştim, tatlısını beğenmiştim.
Hani bir saniye şimdi dün, bir saniye daha düşük verdiğinize göre şu sonuç çıkıyor mantıken. Dün daha fazla beğendiniz herhalde değil mi bugüne göre?
Dün ana yemeğiyle tatlısını beğendim dedim.
Tamam ama bugün
Bugün hiçbir şeysini beğenmedim. Sadece balık güzel pişmişti, onun da tuzu yoktu.
aa,
Masa düzenine geldik. Zaten tabak, çatal şeyin içindeydi.
bir puan mı fark var arada?
Tabağın içindeydi. Tuzlukları yoktu. Getir dedik, buraya bıraktı.
E tamam
Sen
Canan Hanım
canım, bahane bulun
şimdi her gün bir puan mı
görmedi.
bana yani.
yükseltiyorsun? Yani indi, in, indiriyorsun, çıkartıyorsun.
Bilmiyorum, biz yiyoruz, tadına göre değerlendiriyoruz.
Dün beş verdin, bugün dört.
Sen de ye, sen de ye, değerlendir.
Yani o puanları mı şey yapıyorsun?
Değerlendir. Kimse kimsenin hakkına girmesin.
Yok, hiçbir... Hayır ama böyle şey olmaz ki.
Ben de senin şeyine girmeyeyim.
Adaletsizlik yani. Sen öyle yapıyorsun. Bir puan indiriyorsun, bir puanı çıkartıyorsun yukarıya. Öyle, şu anda onu veriyorsun.
Bakalım Canan Hanım'dan kaç puan gelecek? İlk kez puan kullanıyor. Buyurun.
Dört.
Aa.
Tamam, benim verdiğim dördü bana veriyor.
Tamam.
Geri veriyorsun. Benim beklediğim oydu zaten.
Düşünün ki ben daha aşağısını vermedim.
Yani sen, sen kendini,
Çünkü dünkü gelinimin masası hiç yani bugünküyle kıyaslayamayız.
yani sen yanlış yaptın bence.
Mümkün değil. Hayır, yanlış yapacak bir şey. Dün siz de
Ben,
Yok yok.
yanlış yaptınız. Yanlışı yanlışla karşılamak istemem ama cidden bugün sadece beğendiğimi söyleyeyim.
ben, ben bak ama sen aynen onu yaptın. Ben burada kendimi sana izah ettim.
Beğendiğimi söyleyeyim.
Ama sen anlayamadın bence. Yanlış yaptın.
Ben gayet iyi anladım.
Yok.
Anneciğim bir dakika. Canan Hanım zaten buraya daha gelir gelmez bir masa yok. Bu orada, şu burada.
Suratın asıktı zaten.
Zaten bir dolu gelmiştiniz.
Bir dolu geldik değil, daha hiç
Ha.
Geldiniz.
birbirimizi tanımadan kayınvalideniz dolu geldi. Yani hiç bir yorum yokken ortada birbirimize karşı.
Tamam gel. Tamam işte bak an, ben şunu anlatmaya çalışıyorum ve söz, anneme de söylüyorum. Kendi gelininize yapılması gerektiği şeyi şu an bana yapıyorsunuz.
Hayır hayır ben bak sizlik değil olay.
Evet, şu an bana yapıyorsunuz.
Yapılmaması gereken şey.
Hayır kesinlikle.
Yani yapılmaması gereken şeyi şu an bana yapıyorsunuz.
Hayır ben hiçbir şey yapmadığımı düşünüyorum. Ben sadece zaten yemeklerin...
Bir saniye, gerçekten yemeklere mi geldi bu dört? Yoksa size karşılık verilen dördü mü verdiniz?
Hayır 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 kesinlikle gerçekten yemeklere geldi.
Anladım. Hiçbir şey beğenmediniz o zaman.
Hayır kesinlikle.
Ota bile bu isim olur mu dediniz.
Ya bilmediğim bir şey, ismini bilmiyorum. Gayet normal değil mi benim söylemem?
Ama isim olur mu? Bu tuhaf mı?
Sen, sen niye böyle bir isim koydun dediniz siz?
Heh.
Ya belki
Bilmiyorum demediniz.
Evet.
orada dil sürçmesi yaşayabilirim ama gerçekten de o otun ismini bilmiyorum.
Ne, nereden uydurdun böyle bir isim gibi bir şey söyledin. Senin dediğin gibi o onu yapıyor, o onu yapıyor, böyle sürüyor gidiyor.
Yani böyle bir dönüyor işte.
Evet, şimdi Pakize Hanım'ın puanını göreceğiz. Buyurun Pakize Hanım, son puan sizden gelsin.
Benim puanım dört.
Aa.
Aa.
Ben bir tek balığını beğendim.
Aa demedin öyle.
Da, tatlısını.
Bak başka şeyleri de beğendin.
Hayır, o çorbasını,
Pakize teyze acaba unuttun mu?
çorbasını şeyini beğenmedim. Hepsi balık, ne o köfte, o köfte, o köfte, o köfte, o kızartma öyle.
Ama en çok da sen beğendin. Ama sen beğendin.
Tamam beğendim, beğendim ama hoşlaşmadım.
Aman düşük oldu be.
Çok hoşlanmadım yani.
Yani bu masaya çok düşük oldu
Tadıma,
Çok.
ya.
hoşuma gitmediler.
E, böreğini böreğini de beğenmedin mi?
Siz hepiniz
Beğendim.
Börek, kol böreği.
sözleştiniz mi?
Efendim?
Hepsi sözleştiniz mi siz?
Ay vallahi
Kol böreği,
Ne
aa, ne demek
Çok yanlış
alakası var?
sözleşme yani?
Bence de
konuşuyorsunuz.
kol
sözleştiniz.
Çünkü bizi bir
böreğini,
Dün sen de gördün,
Ben onlar gibi ben
araya getirip de konuşturmadılar
kaynanalar bir yerde
beş verdim,
bile.
miydi?
onlar dört verdi.
Ayıp yani.
Öyle düşünmemen
Neden sözleşelim
Öyle bir şey asla
lazım.
yani?
olamaz.
Öyle şey olur mu?
Bizi bir araya getirip oturtturmadılar bile, günah.
Dün de dün de Canan Hanım yoktu, seninle beraberdik.
Yasak.
Böyle
Hayır.
Yani ben şimdi bu puanları gördükten
konuştuk mu bir şey? Aynı gün.
Ağzımızı açmadan bayan
sonra öyle düşünürüm.
Ay
müdahale etti. Hayır.
Benim
yok yani hani
Çok düşük
düşüncem bu olur.
vallahi yok.
oldu hanımlar, ne yaptınız?
kol böreğini de yiyince bir şey yapmış.
Ya insan bu masayı kullanır mı dörtleri ya
Öyle.
Ama kol böreği öyle bak ne güzel açmış incecik.
sürekli?
İyi değil.
Beğendin ama.
Tadı güzel dedi.
Hani tadı, tadı fena değildi.
E bak.
E tamam ablacığım, nerede onun puanı, yazık.
O tadı iyiydi de ama ince bir şey yapmış.
Yazık etmişsiniz, altı puan birden neyinden kırdınız bu kadar ya?
Yufka gibi.
Hadi tamam çorbayı beğenmediniz.
Vallahi ben onu çorbayı da beğenmedim.
Ama çok yani... Tamam falafel de olmamıştı doğru.
Öteki köfte falafel falafel mı ne onu da hiç beğenmedim.
Zuhal Hanım dünkü benim gelinimin
İçli,
Tamam o da olmamıştı,
masasında da
Ha,
doğru söylüyorsun.
içli köfte de olmamıştı Zuhal Hanım.
ha ama ben bir balığını güzel beğendim.
Ama altı puan birden çok kırmışsınız.
Bak inanın ki çok pişman olacaksınız.
Onun da tuzu eksikti.
Neden biliyor musun?
Ya bana iyi geldi. Tuzu, tuzu iyi.
Çünkü yanan masalar olabilir, yetişmeyenler olacak.
Doğrusu.
Yok.
Ne vereceğiniz, yedi mi vereceğiniz? Hak, bu sefer de bizi ha, haksızlık oluyor.
Verecekler mecbur.
Anneme de dün kızdım. Aynı hatayı onun hatasını.
Ama iş işten geçti artık.
Evet.
Eline emeğine sağlık. Cuma günü görüşeceğiz büyük
Afiyet olsun.
Eline emeğe sağlık.
finalde. on beş bin T L sahibini bulurken tekrar karşılaşacağız.
Afiyet olsun.
Evet.
Yarın da Şengül Hanım geliyor geliniyle beraber.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar hanımlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.